Atatürk Lisesi'nden bahsettim arkadaşlar. Açılış yaptı. Ben çok etkilendim. Arkadaşımın bana bunu anlatması gerçekten beni çok etkiledi. Biz ne yapıyoruz? Biz çocuklarımızı arkadaşlar hep sınava hazırlıyoruz. Dürüst olalım, öz eleştiri yapalım. Bugün kendimizle yüzleşeceğiz. Sizleri kendinizle yüzleştireceğim. Varsa yoksa sınav, varsa yoksa test, varsa yoksa etüt, varsa yoksa ek ders, varsa yoksa haftada 49 saat ders. Ben karşıyım. Dürüst oluyorum, karşıyım. Buradan okuluma sözüm geçmiyor. Onlara da buradan sesleniyorum. 9 saati 8 saate indirdim. Arkadaşlar inşallah 7 saate indirirler. Bu seminerin sonunda indireceklerine de inanıyorum arkadaşlar. Kendime de güveniyorum. Biz çocuklarımızı değerli arkadaşlarım bence hayata hazırlamalıyız. Biz hep sınava hazırlıyoruz. Çocuklarımıza gerçekten hep ders çalışmayı öğretiyoruz ama hayatta ya da insanlar nasıl davranacağını maalesef öğretemiyoruz. Biz okullarımızda bir de hangi becerilerimizi veriyoruz? Bir öz eleştiri yapalım. Şöyle kendimizi bir yoklayalım. Evet, karikatürümüz de gelmiş. Dediğim gibi yazılar koymadım. Çünkü neden? Görseller daha çok akılda kalıcı değerli arkadaşlarım. Bu da zaten toplantımızın, konumuzun ana başlığı karikatür. Evet, biz bakın teknolojinin böyle kıyısına tutunmuşuz. Ya bırakacağız ya da arkadaşlar teknolojiyi tam olarak sınıflarımıza sokacağız. Ben teknolojiyi tam anlamında sınıflarımıza sokamadım. Neden sokamadım? Biz 20 bin liralık akıllı tahtayı alıyoruz, televizyonu koyuyoruz aynı böyle. Yanına da bir tane beyaz tahta koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben anlam veremiyorum. O beyaz tahta niye orada duruyor? Buradan öğretmenlerime sesleniyorum. Ya da idarecilerime sesleniyorum. O beyaz tahta ne işe yarıyor? Evet, bu okul, eğitim, öğretim hayatımız boyunca bu tahta orada olmuş zaten. Ne zaman başlamış toplu eğitime? Böyle 1800'lü yıllarda, 1900'lü yıllarda başlamışız. Duruyor. Ben denedim. Yani bundan yaklaşık 2 yıl önce derse girdim. O sınıfta da tesadüfen, hani akıllı tahta yokmuş, önce manuel başladık. Sonra böyle okul açıldıktan böyle bir ay sonra bir tahta getirdiler, ilave koydular. Yanında aparatı tabii almadık o zaman, alınmadı tabii, tesadüfen biz oradaydık. Değerli arkadaşlarım, ben o tahtayı hiç kullanma gereksinimi hissetmedim. Eğitim öğretimi çok fazla takip etmediğim halde hissetmedim. Siz neden o tahtayı kullanma gereksinimi hissediyorsunuz bilmiyorum. Didim okullarımızı biz yeni açtık. Ben tahtaları böyle almıştım sadece. Bir baktım iki tane yapıştırmışlar hemen kenarlara. Diyorum bunlar ne işe yarıyor? Hocam diyor burada öğretmen diyor bunları yazıyor. Evet. Bir öğretmenim de şöyle demişti bana. Ne dedi biliyor musunuz? Ya hocam ben dedi size bir şey söylemek istiyorum. Buyurun güzel hocam. Dedi bu okulda bize kalem vermiyorlar.
Vallahi şoklandım yani. Nasıl kalem vermiyorlar hocam dedim ya. Hocam dedi biz dedi kalemlerimizi dedi kırtasiyeden kendimiz alıyoruz. Mürekkebi de kendimiz alıyoruz. Dedi. Dedi tabii ben dedim yine böyle yaptım tabii ki arkadaşlar. Yani biz yani 20 bin liralık taftayı koymuşuz oraya. Yani 200 liralık mürekkep mi alamayacağız? Alırız tabii ki değerli arkadaşlar. Biz bakın burada bugün bu kararı vereceğiz. Lütfen siz de bugün burada bu kararı verin arkadaşlar. Bakın eğitim nerede görüyorsunuz? Eğitim orada. Teknoloji nerede görüyorsunuz? Birazdan dünyadaki teknoloji açılımını da sizlere anlatacağım. Bakın nasıl teknoloji ilerliyor onu da göstereceğim kıymetli arkadaşlarım. Şimdi gelelim okullarımızda verdiğimiz becerilere arkadaşlar. Hangi becerileri veriyoruz? Biraz ben burada daralttım, mübalağa yaptım. Ne olur kusura bakmayın. Bizim okullarımız bundan daha fazlasını veriyor ama 3 tane şey söylemek istiyorum. Verilen beceriler, bilgi ezberletme, test çözme, içerik nakli yapıyoruz. Verilmeyen beceriler, elbette bunların bir kısmını veriyoruzdur, hepsini veriyor muyuz bilmiyorum. Genel olarak söylüyorum. Yaratıcılık, inovasyon, eleştirel düşünme, problem çözme, sorumluluk, işbirliği, iletişim, takım çalışması. Düşünün bunları veriyor muyuz? Verdiğimiz mutlaka vardır. Verilen becerileri neden kısalttım? 3 tanecik yazdım arkadaşlar. Evet. Evet, bilgi ezberletme, test çözme, içerik. Biz bunları nerede uyguluyorduk üst alanı? Dershanelerde. Şimdi kurucularımızın çoğunun dershane geçmişi var. Doğru değil mi? Biz ne yapıyorduk? İşte bu sosyal aktiviteleri, resim, müzik, beden tarzı aktiviteleri daha da az ver. Çocuğa yükle, varsa yoksa matematik, varsa yoksa fen. Tabii çocukları bu şekilde ezberci yöntemle yetiştiriyorduk. Ben buradan o arkadaşlarıma sesleniyorum. Güzel arkadaşlarım. Sizin son kullanma tarihiniz geldi. Üzgünüm. Ya zihninizi değiştirin ya da güzel arkadaşlarım bayrağı teslim edin. Lütfen rica ediyorum, benim çocuklarımın hayal gücünü lütfen köreltmeyin. Buradan o arkadaşlarıma sesleniyorum. Buradan kendi okullarıma da sesleniyorum. Onlar da en önde. Lütfen arkadaşlar bundan vazgeçin değerli arkadaşlar. İnanın ben üzülüyorum. Çocukları gördükçe üzülüyorum. Çocukların hayal gücünün bizler tarafından arkadaşlar işgal edildiğine de üzülüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim bir ankete, 2019 yılında yapılmış. Yani biraz eski ama çok dikkatimi çekti. Sizlerle paylaşmak istedim bunu da. Hocam diğerine de geçebiliriz diye. Evet, ankete.
Gençlerin durumu, üniversite öğrencilerine bir anket yapılmış. 2019 yılında çok ilgimi çektiği için sizlerle paylaşmak istedim. Bizim öğrencilerimiz, bizim mezun ettiğimiz öğrencilerimiz, şu an o öğrencilerin belki bir kısmı mezun oldu, bu kısmı da olmadı değerli arkadaşlarım. İstatistiği sizlere okumak istiyorum. Bu öğrencilerin, anket yapılan öğrencilerin %55'i arkadaşlar, aldığı, yani çalıştığı, eğitim aldığı alanda çalışmak istemiyormuş, biliyor musunuz? %55'i. Hemen kendimden örnek veriyorum. Ben de arkadaşlar aldığım eğitimi şu an yapmıyorum, biliyor musun? Ben normalde elektrik teknikeriyim. Burada ne işim var diye bazen soruyorum kendi kendime. Ama mesleğimi çok seviyorum. Onu da söyleyeyim kesinlikle. Evet. %89'u yabancı dil bilmiyormuş arkadaşlar, biliyor musun? %89'u yabancı dil bilmiyormuş. %27'si çalışmayı düşünmüyormuş. Yani çalışmayı sevmiyormuş güzel arkadaşlarım. %88'i spor yapmıyormuş arkadaşlar. Yani telefonda yapıyorlar sporları, bilgisayarda yapıyorlar. Demek ki gereksinim hissetmiyorlar arkadaşlar. %98'i de arkadaşlar STK üyelerine, yani STK üyesi değilmiş. Diyeceksiniz hocam ne alaka? Bu da çok önemli güzel arkadaşlar. Neden? Yurt dışında bakın artık hani üniversiteye alınan öğrencilere şu soruyu sormaya başladılar. Öğrencilere diyorlar ki siz bir sivil toplum örgütünde bir etkinlikte bulundunuz mu? Bir paylaşımda bulundunuz mu? Ya da bir aktiviteye katıldınız mı diye sormaya başladılar arkadaşlar. Bu yeni eklendi. Evet. Öğrencilerimizin, bizim yetiştirdiğimiz çocuklarımızın hali buymuş arkadaşlar. Evet, 2019-2022 ne kadar değişti ben bilmiyorum. Ama üzülerek söyleyeceğim. Bence çok değişmedi. Evet. Evet, bundan bir sonuç çıkartalım. Sonuç. Güzel arkadaşlarım. Tabii sonuç ne? Mezunlarımızdan memnun olmayan işverenler. Hep şunu diyoruz biz böyle arkadaş, işverenler bir araya gelmiyor arkadaş. Kalite ne kadar düştü ya da nesil ne kadar kötüleşti. Kaliteli adam bulamıyoruz. Herkes bu soruyu soruyorken doğru değil mi? Kaliteli adam bulamıyoruz ya da işini iyi yapan insan bulamıyoruz. Size sesleniyorum. Onları siz yetiştiriyorsunuz. Sonra da böyle bir serzenişte bulunuyorsunuz. Bilemiyorum. O zaman bugün oturup düşüneceğiz. Biz hatayı nerede yaptık? Evet. Bu eğitimden memnun olmayan bir de tabii ki anne babalar var. Anne baba diyor ki arkadaş ben çocuğum bu kadar yatırım yaptım, bu kadar para verdim, bu kadar emek harcadım. Saçımı süpürge yaptım, çocuğum işsiz diyor. Bu da anne baba gözünden bakıyoruz arkadaşlar. Bu da bir sıkıntı. Çocuklara bakıyoruz mezun olanlara. Hayatından memnun olmayan gençler.
Evet. Sonuç bu. Arkadaşlar. Ben hani bu anketi çok dikkatimi çektiği için sizlerle paylaşmak istedim güzel arkadaşlarım. Sonucu da bu maalesef. O zaman biz ne yapmalıyız? İşte biz bugün arkadaşlar bir karar vermeliyiz. Bugün bir karar vermeliyiz. Evet. Sorun nerede? Arkadaşlar sorunu hemen bahsedelim. Düşünsenize biz 200 yıldır, yani 200 yıl geriye gidelim. Bir sınıf hayal edin. Ben koymadım fotoğrafını ama ben baktım arkadaşlar. 1900'lü yıllarda sınıflara baktım. Hayal edelim. Sınıflarda çok bir değişiklik var mı? Okullarda bir değişiklik var mı? Dürüst olalım. Evet, bazı spor salonları koyduk, işte bilgisayar laboratuvarları koyduk, dürüstçe bilmem ne koyduk. Doğru, bunlar kısmen belki oldu teknolojiyle devam ederek. Çok bir değişiklik yok güzel arkadaşlar. Çok öne gittin hocam. Bir geri gel. Onu sonra, evet. Yok. Arkadaşlar sorun bence şu. Bizde, anne babada ne diyoruz biz çocuğa? Hatta hepimizde de bu var. Bazen ben konuşuyorum. Diyor ki benim arkadaşım, hocam. Hatta en son bir Didim'de bir öğretmenimle konuşurken şu cümleyi kurdu bana arkadaşlar. Bunu paylaşmak istiyorum. İsmini unuttum hocam ama sınıf öğretmeniydi. Ya hocam dedi, Urfa'da bir öğretmen arkadaşım var. Sınıf öğretmeni atanmış dedi. Ben dedi çok üzüldüm atandı. Neden? Şartlarımız çok aynı değil. Dedi ki hani o anlamda hani bu herkesin içinde bir yara olduğu için bundan bahsediyorum değerli arkadaşlarım, açık yürekli. Hani size de ders olsun bu. Dedi ki hocam ben daha fazla maaş almak istiyorum. Bunu söyledi. Dedi ki bana yetmiyor. Hocam kesinlikle doğru söyledi. Çok haklı. Çünkü evet biliyorsunuz ki Aralık ayında bir şeyler oldu. Çok anlayamadık. Şimdi daha farklı şeyler oldu. Yine anlayamıyoruz. Ama bizim oraya müdahale etme şansımız yok. Bizim orayı değiştirme şansımız yok. Doğru, ben öğretmenim anlıyorum. Benim öğretmenimin alım gücü düştü arkadaşlar. Kesinlikle anlıyorum. Dedim ki güzel hocam, arkadaşım kaç lira maaş alıyor? Dedik hocam 8500 lira. Net olarak bakın söylüyorum. Dedim hocam sen kaç lira maaş alacaksın? 7500 lira. Güzel hocam, sevgili hocam, arkadaşın Urfa'da. Sen Didim'de yaşıyorsun. Arada kaç lira fark var? 1000 TL. Şimdi bir öğretmen, bir insan bu açığı burada kapatamıyorsa ben bir şey demiyorum. Ya da karar kendisinin. Tabii ki gidecek. 15 yıl mı artık yani süre sonra gelecek bu taraflara gelmeye çalışacak. Tabii ki burada sizin özgür iradeniz var. Verdiğiniz her karara saygılıyız ama değerli arkadaşlar bir karar vermek zorundasınız.
Şimdi de öğretmen arkadaşlarıma sesleniyorum. Evet, bir karar vermek zorundasınız. Kendimden yine örnek vermek istiyorum. Ben ilk KPSS mağdurlarındanım güzel arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. İlk KPSS mağduru. Matematik öğretmeni 45 alıyorlardı. Ben 42 aldım biliyor musunuz? Bunu da gururla söylüyorum. İyi ki de 42 almışım ya. Hani biz özenirdik ya. Ama şimdi mesela bakıyorum herkes bana özeniyor. İşte farklılık bu. Yaratıcılık bu. İşte yine böyle arada giderken bir hocam dedi, hocam ayağına ne oldu? Dedim ki hocam top çarptı. Dedi ya bu top böyle bir şey yapar mı? İşte bak hayal gücü. Yapar. Peki insan bakın neler yapar insan. Ben neler yaparım arkadaş? Evet ben çok farklı şeyler yaparım işte. Sorun bu. Hayal gücünüzün geniş olması değerli arkadaşlar. Evet top yaptı inanın. Top çarptı. Ayağım küçük çatlamış değerli arkadaşlarım. Sorun yok yani. Neden? O gün ben çok zevk aldım. Şunu da söylemek istiyorum burada arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz yenildik o gün ama. Evet okullar arası turnuvamız vardı değerli arkadaşlar. Final maçı yaptık. Maalesef ikinci olduk. Ben bunu çok hazmedemiyorum ama yapacak bir şey yok. İkinci olduk. İnşallah seneye de birinci oluruz. İşte sorun burada bu değerli arkadaşlarım. Biz ne yapacağız? 200 yıllık geleneği devam mı ettireceğiz? Yoksa artık okullarımızı evirecek miyiz? Yoksa devirecek miyiz? Birazdan şu soruyu da soracağım zaten. 21. yüzyıl okulları nasıl olmalı? 21. yüzyıl öğretmeni nasıl olmalı değerli arkadaşlarım? Bunu da birazdan zaten soracağız. Esas konumuzun ana teması da bu. Burada başarılı olmak için de arkadaşlar hani şuna da gerek yok, bunu da söylemeyeyim. Hani ben bunları anlattım ama hocam yani siz çok şey anlattınız ama başarılı olamıyoruz. Çok zeki değiliz, imkanlarımız yok, şuyumuz yok, buyumuz yok diyorsanız bakın hiçbir şeye ihtiyacınız yok yani. Başarılı olmak için bir tek şeye ihtiyacınız var ya. Bir küçücük bir şey. Ne biliyor musunuz? Çok çalışmak. Doğru çalışmak. Düzenli çalışmak. İnanın başka bir şeye bizim ihtiyacımız yok. Tek bakın çözüm bu değerli arkadaşlar. Evet. Eğitimimizi anlattık. Eğitim sistemimizi anlattık. 200 yıldan beri gelen geleneği sürdürecek miyiz, sürdürmeyecek miyiz ben bilmiyorum. Burada karar tabii ki sizlerin. Biz değişimi bu yıl başlattık. Okullarımıza başlattık. O yüzden bu kadar rahat konuşuyorum. Evet, biz 21. yüzyıl okulu olmak adına ilk adım attık değerli arkadaşlar. Ben buradan sosyal zümre arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Aslında 21. yüzyıl okulların içeriği de zaten bu olacak. Birazdan da söyleyeceğim. Hep biz okullarda içerik nakli yapıyoruz. Hep yükleme yapıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Hep bu. Varsa yok derslerimiz arkadaşlar. Biz bu yıl Gururla söylüyorum bakın, bir sürü sosyal aktiviteye katıldık, bir sürü sportif faaliyetlere katıldık. Sizlerle de paylaştım. Biliyorsunuz ki voleybol takımımız Türkiye üçüncüsü oldu. Gururla daha bir sürü var da sadece takım çalışması çok önemli olduğu için sadece buna değinmek istiyorum. Arkadaşlarım dahi buna inanmıyordu, biliyor musunuz? O ekibin başındaki hoca dahi buna inanmıyordu, biliyor musunuz? Çünkü evet ben de biliyordum. İlk 8'e kalmıştık. En son, en kötü takım, 8. takım bizdik değerli arkadaşlarım. Sait Hocam bir tek Mersin'e yenildik. Güzel hocam, Mersin'i tebrik ediyoruz. Evet, Mersin'le 10 maç yapsak, evet onu da alkışlayalım tabii ki. Mersin'le 10 maç yapsak 10'unda da bizi yenerlerdi. Ben izledim. Gerçekten çok iyi organize olmuşlar güzel arkadaşlarım. Burada takım çalışması önemli olduğu için buna değindim. Şimdi gelelim değerli arkadaşlarım teknolojiye bakalım. Hani biz teknolojiyle doğru orantılı gidiyoruz, okullarımız doğru orantılı gidiyoruz ya. Teknolojide biliyorsunuz ben yaklaşık bir 8-10 yıl önce şey duymuştum, hani siz de duymuşsunuzdur hani kesinlikle. Endüstri 4.0 diyorduk, hatırlıyor musunuz? 4.0. Çok duyduk bunu yani, çok modaydı bir ara. Şimdi modası kalmamış değerli arkadaş, başka bir şey geçti. 3.0 ne peki? 2.0 ne? 1.0 ne? Bunları sizler için araştırdım. Evet, biz teknolojide neler yapmışız? Ve teknolojide bağlantılı olarak eğitimde neler yapmışız? Sizlere bunları söylemek istiyorum güzel arkadaşlarım. Evet. En başa gidelim. En başta 1780'li yıllarda Endüstri 1.0 diyelim buna. 1780'li yıllarda güzel arkadaşlarım ilk sanayi devrimi yapmışız. Suyun ve buharın gücünü keşfetmişiz. Su ve buharla çalışan makinalar yapmışız. Burada tabii ki yaparken eğitimde ne yapmışız? Bakarak öğrenmişiz. Deneme yanılma metoduyla öğrenmişiz. Yaparak öğrenmişiz arkadaşlar. Evet. Endüstri 1.0 buymuş arkadaşlar. Peki Endüstri 2.0 ne? Endüstri 2.0'da da elektrik enerjisini, yani 1880 yılında elektrik enerjisiyle birlikte seri üretime geçmişiz güzel arkadaşlar. Eğitimde ne yapmışız? Usta çırak işi yapmışız. Usta çırağı anlatmış, çırak usta olmuş. Sonra tekrar usta çırağı anlatmış, çırak usta olmuş. Böyle devam etmiş güzel arkadaşlar. Endüstri 3.0 1980 yılında da Endüstri 3.0'a adım atmışız güzel arkadaşlarım. Evet, bilgi teknolojileri devreye girmiş ve burada da ne yapmışlar? Üretimde de otomasyonu icat ederek arkadaşlar robotları kullanan tabii ki insanlar, yani robotlar yapmışız ve bizler bunları kullanmışız. Evet. Yani aslında sınıflarda da ya da bizler de okur yazar insanlar yetiştirmeye çalışmışız. Emirlere uyan, zamanında zaman yönetimi iyi olan, rutin çalışmalar yapan insanlar eğitmeye başlamışız. Endüstri 4.0.
12 yıl önce hayatımıza girmiş. 2010 yılında Endüstri 4.0'la tanışmışız. Siber, fiziksel sistemler ile tanışmışız. Eski ile yeni arasında çok önemli ayrışmalar olmuş. Yani telefonlar örnek veriyorum. Çok hızlı değişmiş. Ciddi mesela normal basmalı tuşlu telefondan arkadaşlar güzel telefonlara geçmişiz arkadaşlar. Belki ilk defa duyuyorsunuz. Dürüst oluyorum. Ben de araştırırken öğrendim. Endüstri 5.0'da olmuş biliyor musunuz? Dedim, dürüst oluyor. Ben 2 ay önce öğrendim. Belki siz ilk defa duydunuz. Endüstri 5.0'da varmış. İnsanların takım arkadaşı robotlar. Belki biz daha tam tanışmadık ama Endüstri 5.0'da buymuş arkadaşlar. Yani insanların işini yapan robotlar. Endüstri 5.0'da buymuş güzel arkadaşlar. Evet. Endüstri 5.0 hayatımıza ne kadar hızlı girmiş. Yıllar dikkatinizi çekti mi yıllar? Tekrar okumak istiyorum. Bakın 1780, 1880, 1980, 2010, 2020, 2020. Önce 100 yılda bir teknoloji değişiyor. Sonra bu ne kadar kısalmış farkında mısınız? Belki 5.0'da 2025'te de 6.0'a geçeceğiz bilmiyorum. 2026'da 6.0'a geçeceğiz bilmiyorum. Peki bu kısa sürede buradan bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz ne gibi değişimler yaptık? Bugün sınava girdik yine. Her zamanki gibi yaptığımız şeyler, çocuklarımız sınava hazırladık. Evet. Teknoloji devri bu şekildeymiş arkadaşlar. Şimdi de diyor ki eğitim sistemi, evet devrilecek mi evrilecek dedik ya. Bugün eğitim sistemini arkadaşlar ben evireceğim. Şuraya da çok güzel bir karikatür koydum. İnanın eğitim sistemini evirmek. Bakın oradaki işte hoca onu öğretmen olarak kabul edersek onu bakın onu indirmesi kadar kolay biliyor musunuz? O kadar kolay bakın arkadaşlar. Şimdi biz düşünüyoruz ya arkadaş ben ne yapmalıyım okulumda? Bunu hepimiz soruyoruz kendimize. Biz okullarımızda hangi farkları yapmalıyız ki farklı olalım diğer kurumlardan, doğru değil mi arkadaşlar? Bunu hemen söylemeyeceğim. Bir ara verelim değil mi arkadaşlar? Biraz yoruldum. 15 dakika ara verelim. Evet biraz geçti. 3.40 ama lütfen rica ediyorum bakın geç başladık. Benim söyleyecek çok güzel şeylerim var. Çok güzel hocalarımız da var. Lütfen saat tam 4'te burada olalım. Rica ediyorum değerli arkadaşlar.